Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Judgment Apocalypse Survival Simulation'ın yeni bölümüyle karşınızdayım ve en son 28. güne ulaşmışız bu bölümde ve sanırsam yaklaşık 17-18 tane hayatta kalan üyemiz var. Bu gerçekten muazzam bir şey, gerçekten çok güzel bir şey. Ama ne kadar kalabalık olursak elemanların bizi keşfetme ihtimali o kadar artıyor babuşlar. Bu yüzden dikkatli olmak zorundayız. Ve ben en son metal zırh yapmaya çalıştığımı hatırlıyorum ama galiba metal zırh için yeterli scrap'i bulamamıştık. Yani kaç atölye çalıştırıyorum abi? Bir tane mi atölye çalıştırıyorum? Yo bak iki tane atölye çalıştırıyorum babuşlar. Bunların içerisinde baktığın zaman toplamda 4, bir tane de burada var. 5 tane atölye çalışıyor bana metal üretebilmek için ama hala yeterli metale uğraşamıyoruz sanırsam. Sıkıntı yok. Bu arada vakit hızlıca ilerlemeden şu göreve gitmek istiyorum. Bu etkinlik nedir bilmiyorum ama gidip elemanları öldüreceğim. Çünkü ileride başıma sıkıntı çıkarabilirler. Bu arada babuşlar, videoyu beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim ve kartlar kısmından kardeşim Musa Babuş'un kanalına ve videolarına ulaşabilirsiniz. Ona da abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdi abi, bu arada Judgment sevenler var mı? Yani sevenler var mı demek bir şey tabii ki. Tabii ki seviliyor seri yani. Bu kadar bölüme ulaşmasından belli. Ama ben bu oyunu oynarken ayrı bir keyif alıyorum abi nedense. Bilmiyorum, insan alıştığından şey mi yapamıyor, alışkanlıklarından mı vazgeçemiyor? Bu arada Grace'in cana bakar mısın abi? Grace geri gider misin? Grace'in can nasıl bu hale gelmeyi başardı? Galiba en son kamp baskını yediğimiz zaman herkes Grace'e yüklenmişti abi ve bir yandan da araştırma kısmına odaklanalım. Araştırma kısmından sanırım Outpost'u falan bekliyorduk abi. Guard Tower dikebiliriz aslında buraya. Outpost'u falan bekliyor olabiliriz yahut sandviç yapmayı mı bekliyorduk ya? Sandviçi açtım diye hatırlıyorum. Şu Test for Size artı 1 ne işe yarıyor tam bilmiyorum ama metal işlemeciliğinde işte kılıçtır, metal bombasıdır falan bunları henüz açmamışız. Aynı zamanda mining hızını arttıracak zımbırığı da açmamışız. Silahlarda peki? Silahlarda Gunpowder'ı aktif etmiştim abi. Gunpowder'ı aktif etmem ne demek? Silah parçalarını da açtıktan sonra benim artık silah yapabilmem demek. Hatta bütün elemanlara Uzi craftlamaya çalışabilirim. Hatta Uzi'ye bir bakalım abi. Uzi ne istiyor? Çok güzel gunpowder, metal parçası ve scrap istiyor abi. Ama silahlardan önce bir zırhları yenilemek istiyorum hocam. Silahlardan önce bir zırhları yenilemek istiyorum. Zırha ihtiyacımız var çünkü. Ve boşta duran elemanlarımız var. Kelly. Medicine craftla be Kelly.
Ve bir şeyi çok merak ediyorum. Ben artık nihayet şu şeyi açtı mıydım? Yok abi, hala Herb Garden'ı açmamışım. Yani bu ne demek? Zırhları yaptıktan sonra tekrardan kitap almaya, araştırmaya gideceğiz. Milan, sen toplayıcılığa odaklanabilirsin. Gerçekten o kadar fazla karakter var ki ne yaptırdığımı hatırlamıyorum. Tarlaların, tapanların sayısını da baya baya arttırmışız ve şuraya bir Guard Tower dikebiliriz abi. Nerede Guard Tower? Binalardan yapılıyor olması gerekmiyor mu? Crafting'den yapılmıyordur herhalde Guard Tower. Binaların arasında da göremiyorum. Acaba henüz açmadım mı? Henüz açmamış da olabilirim, bilemiyorum abi. Silahlara falan bayağı ilerlemişiz. Metal Projection'a ilerlemiştik. Buradan yok abi, yok. Açmamışım. Hele diyorum neden? Bundan dolayı. Çünkü açmamışız abi henüz Guard Tower'ı, tamam. Guard Tower'ı açarız. Bir yandan da biz loot'a gideceğiz. Ama dediğim gibi loot'a gitmeden önce metal lazım bize bol bol ki zırhları yenileyebilelim. Ve hayatta kalmak için çabalayan birileri var. Cehennem köpeği falan biraz sıkıntı çıkarabilir ama Grace'in canı fullse gidilebilir abi. Tamam, hepsinin can değeri yerinde. Bence kurtarmaya gidebiliriz. Gerçi bu yaptığımız her aksiyon, yani hani kitap almaya falan gidiyoruz ya. Bu yaptığımız her hareket bizim iblisler tarafından daha da fazla tespit edilebilmemize sebebiyet veriyor. Yani sıkıntı aslında. Yaptığımız hamleler ciddi anlamda sıkıntı. Çünkü bizi fark edebilirler abi. Zaten cehennem geçidine çok yakın bir yerdeyiz. Bakalım, sakin ilerleyeceğiz hocam. Öncelikle yaratıklar bizden daha kalabalık. Onun bilincinde olacağız. Ve sakin sakin ilerleyeceğiz. Böyle konum aldıra aldıra, konum aldıra aldıra abi. Çünkü siper almazlarsa babalara gelirler. Şu taktiği de uygulayabiliriz. Bütün elemanları bir yerde konuşlandırdıktan sonra birini yem olarak kullanmayı da tercih edebiliriz. Hatta burada o yem taktiğini yapalım abi. Gris. Şuraya geç. Bakalım. Anne birilerini çekmeye çalışsın buraya. Umarım bir sıkıntı çıkmadan halledebiliriz. Ya da eleman nerede onu arasın abi. Hoppa, gördüler bizi. Gördüler bizi. Koş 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 koş. Koş yukarı doğru abi. Tarayın baba. Tamam, Hellhound falan yüklenmedi en azından. Kimin can kötü durumda? Hiçbirinin can kötü durumda değil. Elemanı da bulmuşuz zaten. Elemanı şurada tutuyorlarmış. Güzel. Bayağı bir adamı mahvettik zaten. Abi o şekil değil de. Her taraftan geliyorlar lan yalnız. Berta, içe kaçar mısın? Sen şu yukarıyı tut.
Sen de şuraya çök. İki adam aşağıyı tutuyor, iki adam yukarıyı tutuyor. Bakalım nereden gelirlerse. Bir yerden geliyorlar ama nereden geldiklerini bilmiyorum şu anda. Berta'nın can birazcık azalmış durumda ve Deborah'nın can da biraz azalmış durumda ama. Aşiret mi yolluyorsunuz abi? Olay ne? Şu yarım takıldı, şey yapmıyor. Bunun takılması sıkıntı. Yani ya adam alma kapasitemiz doldu ya da elemanlar yaratık yolluyor. Yaratıklar bize ulaşamıyor. Baga falan girdiler bir yerde. Şu an hiçbir şey yok. Şu düzeni almamız mı gerekiyor illaki? Belki de annenin eller kötüdür abi. Anne baga girmiş. Abi anne baga girdiyse biz babalara geldik. Aynen öyle, anne baga girmiş. Kurt adam dalıyor. Kime dalıyor onu da bilmiyorum ki. Abi ne yapacağız? Bu çarı burada bırakmayacaklar değil mi? Bu arada bir dahaki saldırıya bütün zırhlarımızı falan almadan çıkmıyoruz abi. Bu kızcağız ne yapacak abi? Güzel bakmış. Peki. Peki abi. Peki. Güzel oyunmuş ya. Güzel oyunmuş. Gerçekten güzel oyun. Güzel oyunmuş abi. Güzel oyunmuş. Niye öldü acaba? Leanne'yi kaçırabildik mi peki? Güzel oyunmuş abi. Mükemmel. Mükemmel. Gözlerim yaşardı. Gerçekten gözlerim yaşardı abi. Save'e geri döner misin? Gerçekten gözlerim yaşardı. Harika. Harika oyun. Mükemmel ötesi. Alkış tutuyorum abi şu anda. Alkış tutuyorum. Kaç? 17 saatimi vermişim ben bu oyuna. Şu an alkış tutuyorum abi. Şu an alkış tutuyorum ve verdiğim 17 saat için kendi kafama falan vurasım geliyor şu anda. Güzel salaklıkmış abi. Yani güzel kafaymış. Nereden aldınız abi? Güle güle kullanın. Güzel kafaymış.
Burada bir yerde de bug'a girmeyin de beni dellendirmeyin, olur mu? Burada bir yerde de bug'a girip beni dellendirmeyin lütfen ya. Şuralar tamam, gördük gördük elemanları. Gördük, vur kafaya. Vur kafaya. Abi bir sniper'ımız olacaktı ki bunlar hala bizi sezemedi mi? Ulan arkanızdan koştura koştura geliyoruz be. İnsanların hisleri sizden daha gelişmiş abi, utanın. Bu arada yeni gelen elemanı kurtarmaya gitmiyorum abi, anlaşıldı. Yeni gelen eleman baklı. Yeni gelen elemanı kurtarmaya gitmiyorum. Ve şöyle diyeceğim, bir tane daha şu binadan yapalım. İleri. Mineral madenlerini kapatmış oluyorum ama bilmiyorum abi mineraller ne işe yarıyor. Ya minerallerin genelde kullanım amacı farklı. İptal edelim ya. Minerallerin üstüne oturmayalım şimdi. İleride bir işe yarıyor olur. Ah benim koca kafam niye mineralleri kapattım falan filan diye ağlar zırlarım abi ondan sonra. Şu yukarıya da bir şey yapalım. Bir sistem yapalım. Bu arada muhtemelen buraya da yemekhane ve yatak yapacaktık. Çok güzel abi. Buraya da yemekhane ve yatak. Yanı sıra iki tane de workshop abi. İki tane de workshop çünkü buradan da metal craftlayacaklar. Craftladıkları metal yetmiyor çünkü. Ve bir şey diyeceğim. Bizim yemeklerimiz ne alemde abi? Oho, 600 birim falan şey birikmiş. Tamam. Bundan sonra minimum ekmek sayısı 300. Minimum salata sayısı 300. 300'e çıkarmak mantıklı mı bilmiyorum da gerçi. Minimum salata sayısı 300 abi. Minimum kumaş sayısı 150. Craftlasınlar çünkü. Başka ne yapabiliriz? Oho, ben bunları craftlarken bütün metallerimi harcadım mı? Abi umarım o metalleri hızlı bir şekilde halledebiliriz ya. Kelly Medicine craftlamaya oyna. Abi ben böyle bunları craft etmeye uğraşırsam baya baya bir vakit harcayacağım. O yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Son aldığımız elemanın da zırhı yok. Şöyle bir şey yapmak istiyorum abi. Haritada metal avına çıkacağız. Haritada metal loot'una gideceğiz abi. Anaconda ile metal loot'una gideceğiz. Bak direkt her yerde metal var zaten ya. Basic abi. Hemen gidelim yanımızdaki yerleri yağmalayayım yağmalayayım geri döneyim. Böyle her tarafı yağmalayalım abi. Her tarafı yağmalayalım. Yani çünkü öteki türlü zırh için çok bekleyeceğiz. 450 birim metal parçası lazım. Aha da burada eleman. Tamam, o sıkıntı değil ya. O gelene kadar siz şurayı açın. Lan biriniz bug'a girmeyin de yine. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Bunlar fark edene kadar biz gideceğiz galiba. Abi şunları vurur musunuz?
La bunlar nasıl iblis arkadaş, onu anlamıyorum ki ben. Eğitimli maymunlar bunlardan daha akıllı. Tespit edemiyorlar yerimizi ya. Bu arada söyleyeyim, buranın vereceği yani maksimum 10 birim falandır. 23 birim. Tamam, sıkıntı yok. Bizim için şey bir şey değildi. Dur eve gitme şuraya. Eve gitme. Buraları komple yağmalayacağız abi. Buraları komple yağmalayacağız. Her yerden metal çıkıyor zaten. Can değerinizde bir şey yok. Aynen. Takılın abi. Aşağıdan geliyor bir tane. Onu yakalayın. Artık elemanları yakalatmaya uğraşıyoruz abi. Arkasından ben kovalıyorum artık. Dön lan bir. Tamam. Buradan ne kadar scrap geldi? 23 birim. Eve gitmiyorsun abi. Eve gitmiyorsun da zamanı bir durdur. Hocam şöyle bir mağazaya falan mı girsek? Gerçi mağazada yün falan var böyle. Aa, kitap var abi. Askeri üste kitap var. Askeri üstteki kitabı almaya da gidebiliriz bak. Askeri üstteki kitabı almaya gidelim. Bir yandan etraftakilere de bakalım. Buradaki scrap miktarının birazcık daha fazla olacağını düşünüyorum. Ve bilmiyorum abi açıkçası. Hellgate'i patlatabileceğim mi acaba ya? Bu nedir abi? Desperate Time. İnsanların motivasyonunu falan düşürüyormuş. Yani materyal harcayarak bir ateş yakıp falan kendinize mi geleceksiniz? Nedir olay bilmiyorum ama. Supply arayın abi. Bu mudur olay? Hani böyle bunların olduğu bir yer mi buldunuz? Ne oldu, ne bitiyor hiçbir şey anlamadığım için, İngilizcem olmadığından dolayı anlayamıyorum tabii. O sıkıntı oluyor biraz bana. Hocam şuradan kitabı falan alırız. İyi olur. Aha da geldiler abi. Aha da burada elemanlar. Tara baba. Şunları da yok et. Abi süper. Süper. Gerçi ben bu kadar aksiyona gidiyorum ama bunun ileride bana bedeli olacak abi. Bunun bedelini de şu şekilde göstereyim size. Burada fark edilme ihtimalimiz gitgide artacak, gitgide artacak ve o fark edilme ihtimalinin artması yüzünden ileride başımıza iş alacağız. İlerle şuraları aç. Aç baba, aç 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 aç. Birkaç tane daha kitap mitap bir şey bulabilirsek. Alkol falan var. Scrap falan var. Burada ne var abi? Yemek var. Team Anaconda'ya birisi saldırıyor. Oo. İlk defa kalabalık daldılar.
Ama canımıza bir şey olmadan halledebildik abi. Mağazaya girsek aslında iki tane imp var abi. İki tane impin olduğu yere girilmez çünkü orası sana hiçbir şey bırakmaz. Buralara girmiyorduk zaten. Buralara ileride mecburen gireceğiz yani. Research kitler burada. İleride bizim research yapmamız için bunlara ihtiyacımız olacak. Aha, kitap olan bir ev daha. Tamam, kitapları alıp upgrade basacağız da abi. Oho, hey maşallah. Envai çeşit adam var burada. Kurt adam, alev impi. 3 tane kurt adam. Vöh arkadaş, vöh. Burası şehir merkezi gibi bir şey herhalde. Dur siz değil ya. Bayraktan arkalarındaki eve tıklayamıyorum. Hazır gelmişken buraya da saldırı düzenleyebiliriz. 5 tane Werewolf biraz bizi zorlar da. Şu yukarıdakini direkt es geçerim abi. Peki bir şey diyeceğim ben. Deli divane scrap almak istiyorum abi. Çünkü metal kazmaya çalışmaktan sıkıldım, anlıyor musun? Daha bu elemanlara uzi muzi yapacağım. Bunların hepsine metal lazım. Abi var ya, burada dünya kadar materyal vardır ya. Aşağıda da okul var. Önce buraya girelim, sonra altındaki okula gireriz abi. İkisine de yağmalamış oluruz. Şurada ne var abi? Burada mağara var. Oo. De burası çok tehlikeli abi. Burada böyle şeytana tapan elemanlar falan var. Ve onların elinde tüfek var abi. Sizin aksinize adamların sniper tüfeği var. Adamların sniper tüfeği var, ateşli silahı var. Yani adamlar bizden kat kat önde. Nasıl şeytana şey yapıyorlar anlamadım. Baba konum al, konum al, konum al, konum al, konum al, pozisyon al. Pozisyon al. Abi var ya, bunlar bizi bir ters köşeye yatırsalardı çok fena olurdu. Bunlar bizi bir ters köşeye yatırsalar çok fena olurdu. İşte bu 392 birim scrap, bana böyle şeyler lazım abi. 23 23 10 10 10 10 veriyorsun, hiçbir boka yaramayacak bir şekilde. Bak şu yandan da misal çok güzel materyal çıkar ama yanda bayağı fazla adam var. Yürü abi, yan tarafı bir lootlayalım. Ondan sonra kitabı alıp eve dönelim. Ekip ölmez inşallah. Abi şimdi pusulacak ev... Holy shit. Bir tık geri kaç. Kimin canı mokokolandı? Depora'nın canı biraz mokoko ama idare eder. Abi 3 tane kurt adam var. Dizil. Dizil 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 dizil. Şöyle gel. Grace sen de şöyle gel. Brittany. Brittany o kurt adamları buraya çek. Çektim Brittany. Başarılı. Arkalıyor. Güzel. Alttan elemanlar geliyor. Alttan da kurt adamla Hellhound falan geliyor. Çık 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 çık. Çık abi.
Depora'ya biz bir can basalım da. Evet, can basmaya kalmadan adamlar şey yaptı, öldü. Güzel, 87 birim metalde buradan bulduk. Umduğumu bulamasam da 87 birim metale de burun kıvıracak değilim. Son olarak şuradaki okuldaki kitabı lootlayıp gideceğim. Okulda kimler vardı? Tamam. Okulda o kadar tehlikeli değil ama adamlara medicine bastıracağım. Bir tane. Depora'ya bir can bas. Onun canı bayağı azaldı çünkü. Hacı abi yok et. Güzel. Depora sana zaten az önce can bastık. Senin canın full. Hah. Sen bu yaratıkları bir bize doğru çek. Sen bu yaratıkları bize doğru bir çek. Tamam. Bir tane imp geliyor. Bu son değildi anlaşılan. Artık ama fazla yaratık kalmamıştır ya. O yüzden bütün elemanları çıkartabilirim bence. Bütün elemanları çıkartıp dalabilirim abi arkadaşlara. Neredeler? Son 1-2 tane yaratık var ya. Yukarıdalar abi. Yok et. Grace de sağlam can kaybetti yalnız ya. Grace de sağlam can kaybetti de güzel abi, güzel. Bayağı bir şeyler aldık bak. Lider ceketi falan aldık. Bu lider ceketler zaten hepsinden daha fazla can veriyor. Armor'u biraz az veriyor ama olsun. Abi siz eve dönün. Bir şey diyeceğim. Benim burada yapacağım metal göğüslükler ne kadar abi? 2 armor veriyor. Yine aynı şekilde 35 evasion. Tamam ya. Özelliği o aldığımız kazak mıdır nedir? Onun pek bir özelliği yokmuş. Sıkıntı etmeye gerek yok yani. Gündelik işlerin yanı sıra sürekli bir metal craftlanma işlemi var mı? Var. Güzel abi. Zaten fabrika gibi kurulduk her tarafa. Her taraftan metal bastırılıyor. O 100 research puanı gelmiş bedavadan. Çok güzel. Adam erdi mi ne oldu bilmiyorum ama. İki tane kitap gelecek zaten. Bu iki kitapla Herb Garden'ı açabileceğim. 949 araştırma puanım var. Bu 360 istiyor sadece. Outpost değil. Outpost'u salla. Guard Tower'ı al şimdilik. Guard Tower'dan sonra da adamlar gelince Herb Garden'ı alırsın abi. Oradan alkol üretilmeye başlanır. Alkolle beraber medicine craftlanmaya başlanır ve sağlık kiti, sağlık malzemesi sıkıntısından kurtulmuş oluruz.
Hadi bakalım. Bizim elemanların gelmesini bekliyoruz sadece. Artık birazcık durulabiliriz ya. Çünkü baya baya bir teknolojide ilerleyip ondan sonra seferlere falan çıkacağım. Örneğin herkese bir metal zırhını ve Uzi'sini çektikten sonra var mı lan bana yan bakan diye ortalıklarda dolanabilirim abi. Ama öteki türlü sıkıntı hocam. Öteki türlü sıkıntı. Neredeler bizim oğlanlar ya? Ha, Team Anaconda geliyor. Tabii canım, adamları nerelere yolladık ya. Adamları nerelere yolladık abi. Bayağı sıkıntı. Hop, Britanya level almış. Atak speed'ini arttıralım Britanya'nın. Bu arada Britanya'nın medkit'i bitmiş abi. Britanya'ya bir medkit basacağız. Paramedik kit basıyorduk değil mi? Aynen. Paramedik kiti basacağız. Şurada zırhı olmayan Jelly vardı. Jelly'ye şu leader ceketi vereceğiz. Jelly'nin crafting'ini de arttıracağız. Craft önemli çünkü bakın abi, adamların hepsi burada oturuyor. Hepsi bize metal üretiyorlar. Şimdi bir şey diyeceğim benim. Aha! İstediğim metal sayısına ulaşmışım abi. Hemen 5 tane zırh hocam. Önceliğimiz zırh baba. Önceliğimiz zırh. Çünkü adamların zırhı yok. Silahımız da kötü gerçi. Silahımız da kötü ama zırh daha önemli. Sonra hepsine Uzi basacağız değil mi? Uzi'leri açmadık ki. Uzi'leri açtığım save bu değil. Herb Garden'ı aç. Hadi abi. Buradan alkolü de açtık mı oradan medkit'e kadar gideriz abi. Aha da alkolü de açtık. Buradan medkit'e kadar gideriz hocam. Buradan medicine'e kadar gideriz. Medicine için herb gerekiyor. Herb için alkol gerekiyor. Alkol için de wheat ve su gerekiyormuş. Buğday ve su. Tamam, çok güzel. 4 tane herb garden yapacağız. Ondan sonrası bizde abi. Herb garden. 4 tane çıkıyor mu buradan? Aşağı yukarı. 4 kere 9. 36. Aynen. Aynen abi. <clears throat> Şu 4 tanesini o zaman buraya birer birim boşlukla yerleştirelim. Şöyle dolanmakla uğraşmayacaklar gerçi. Hemen yan tarafına geçer geçer sularlar. Ve bir şey diyeceğim abi. Boş bir zamanınızda şurayı komple bir kazın. Şurayı komple bir emin abi. Şuradaki taşları falan da bir emin. Gerçi boş zamanınız kalır mı bilmiyorum da şey yapmaktan. Bir Herb Garden da şuraya. Vallahi tüm base çalışıyor abi. Tüm base çalışıyor. Şimdi bu adam puan biriktirecek. Buradan silah parçası yapmaya ve Uzi'ye gideceğiz abi. Bir 500 puan kadar oturacağız. Bu arada babuşlar, bölümü ufaktan sonlandıralım. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.